Kamera çekiyor mu? Ha, çekiyormuş. Günaydın. Günaydın. Çok güzel uyumuşum. Vallahi 10 saat uyumuşum, hala uykum var ya. Saat kaç? 10'a 5 var. İyi. İyi, kalkayım da bir şeyler yiyeyim. Günaydın. Ben niye bununla yattım ya? Hadi gelin bir şeyler yiyelim. Şöyle bir ekmek alalım. Ekmek yok. Bir şey bulamadım. Bakalım kilere. Kilerde çok şey olur. Kilerde ne varmış? Neyse, mecbur. Yemek yemektir, yiyeceğiz bundan. Tablet tutucum olmadığı için böyle koydum. Şimdi bakalım. Şunu açabilirsem. Şunu açabilirsem. Heh, açtım. Yemek yemektir, bunu da yeriz. Yiyeceğiniz mi? Dur, yedireyim ben size, dur. Dur şurada. Uy, elimi ısırdın ya, ne biçim yemekti. Baksana, ortadan ikiye böldüm. Şaka yaptım. Peki. Şimdi 2 saat bunu yiyeceğiz. Güzel. Güzel mi? Yok. Ben bunu bitirip geliyorum. Yedim. Aa, son bir tane kalmış. Güzel. Hadi gelin şimdi ellerimizi yıkayalım. Şimdi ellerimizi yıkayalım. Tablet düşmesin de. Ne yapacağız şimdi? Tam düşmüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Yıkıyoruz. Bildirim geliyor ya otobüs oyunundan. Havluyu alabilirsem. Hı. Otobüs oyunundan bildirim geliyor. Hadi gelin. Bir su içeyim ya. Boğazım kurudu. Şunu.
Dolduruyor bak. Dur dur, taştı taştı. Heh. Şunu alayım. Çöpe atayım. Hadi gelin bir 5 dakika daha oynayalım. Görüşmek üzere. Videoyu beğenin ha. Bu ilk uzun video. Eğer 20 like gelirse 10 dakikalık çekeceğim. <sighs> Pazar günleri uzun video çekiyorum. Bugün pazar ya. Hadi bay bay.